Dostlar merhabalar. Malumunuz medyada da görmüşsünüzdür, sosyal medya düştü vesaire. 22.01.2021 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile öğlen görüşmesi oldu. Bu görüşmede işte Ören grubu haline gazetecilik işleri vesaire de var. Cumhurbaşkanı'na karşı işte karşıt görüşlülük savunuyordu. Bunlar konuşuldu. Daha sonrasından tahminimce Kanal İstanbul'un yapılacağı yerde İhlas Gayrimenkul'ün çok fazla bir arazisi var. Büyük bir ihtimal o proje üzerinde de konuşulduğunu düşünüyorum. Onu neye göre düşünüyorum? O günlerde hisse değeri 1.40'larda 1.47 48 çalışırken hisse değeri şu an 1.56 1.57'lerde hisse çalışıyor. Yani büyük ihtimalle bu olay konuşuldu ve herhangi bir sıkıntı da yaşandığını düşünmüyorum ki Kanal İstanbul yapılacaksa şayet İhlas Gayrimenkul'ün de oradaki arazilerinden dolayı hissesinin bayağı bir primleneceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Onu da şimdi açmak istiyorum. Durumu nedir ne değildir diye. Bakalım İhlas Gayrimenkul nerede? Burada. Şu an artı 5'lik bir artış gösteriyor hissede. Derinine de baktığımız zaman fazla bir şey kalmamış yani. Şu an toplanan bir kağıtlardan da bir tanesi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yani beklediğimiz kağıtlardan bir tanesi İnşallah istediği seviyelere gider. Kağıtta Kanal İstanbul olduktan sonra neden olmasın diyelim. Yani İhlas Gayrimenkul çok güzel yerlere gidebilir diye düşünüyorum. Bu tabii benim şahsi düşüncem. Bunlar yatırım, al sat tut tavsiyesi vesaire değildir arkadaşlar. Habere karşılık şu anki düşüncemi söylüyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Mesela Meril geldi 500 bin lira bastı. Mesela 200 bin lot aldı, 200, 293 bin lot aldı, 300 bin lot aldı mesela gibi. Yani yabancının topladığı hiçbir şekilde arkadaşlar düşmüyor. Yani sizler de borsayı uzun zamanda takip ediyorsanız baktığımız zaman Meril gün içerisinde 7 milyon lot toplamış. Toplamda da Credit Suisse'de 11 milyon lot var. 10 günlük sürece baktığımız zaman 44 milyon lot Credit Suisse'de var. 19 milyon lot da Meril'de var. İşte Global'de var, Garanti'de var vesaire. Baktığımız zaman çok da güzel toplanmış kağıtlardan bir tanesi. Satanlar grubuna da baktığımız zaman Ak Yatırım, yani bizim şu anki Türkiye tarafı satarken yabancı kurumlar nasıl oluyorsa topluyor arkadaşlar. Maliyetlerine de baktığımız zaman vatandaşlar kar ile çıkmış diyebiliriz arkadaşlarım. Hayırlısı olsun diyelim hisse için. Beklediğimiz hisselerden bir tanesi inşallah Kanal İstanbul işi olursa emlak konuttur, İhlas Gayrimenkuldür. Gayrimenkullerin tabi %90'ı yani çoğunun orada arsalar var vesaire. İnşallah bunlar çok güzel primlenecek diye düşünüyorum arkadaşlarım. Elinde bulunan arkadaşlar hayırlı olsun diliyorum arkadaşlarım. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve değerli görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız.